Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Kahta, Nemrut orada geçmiş tahta. İsyan etme bu kadere, bu bahta. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Besni, meşhurdur kiliminin deseni. İnan, herkes sever seni. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Gerger. Yolun düşerse bir gün eğer, diyeceksin ki pek şirinmiş meğer. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Tut'tur. Söyle, seni kim unutur? Şiirlerle anmam işte kanıttır. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Sincik. Sanki yeni açmış taze bir gelincik. Onun ilçe olmasına hepimiz sevindik. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Samsat. Şanlıurfa'ya vermiş hayat. İnan çok çektin zahmet. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri Çelikhan. Pek güzeldir senin ovan. Tütünündür senin meşhur olan. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. İlçelerinden biri de Gölbaşı. Bence Adıyaman'ın gözü, kaşı, oradan geçer gagoşu, dadaşı. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. Mahmut der ki Adıyaman'a türkü yazın. Hep onu çalsın, söylesin sazın. İsmin altın harflerle yazılsın. Sen de, sen de güzelsin Adıyaman'ım. Sen de güzelsin Adıyaman'ım. Sen de güzelsin Adıyaman'ım.